Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Tozkoparan İskender çekim hataları. Doğru duydunuz, çekim hataları. Son ki Tozkoparan İskender çekim hataları videomuza çok fazla rağbet gelmişti. Ve biz de yenisini yapmaya karar verdik. Şu uyarıyı yapmak istiyorum. Amacımız kesinlikle diziyi kötülemek değil. Amacımız dizideki ufak hataları siz takipçilerimize göstererek eğlenmek. Tek istediğimiz şey sizlerin eğlenmesi. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hazırsanız videoya başlayalım. beşinci bölüm on ikinci dakikada görüyoruz ki kasırga ekibi kendilerince video çekiliyorlar. Fakat burada bir sıkıntı var. Videoyu çekiyorlar, iyi hoş ama kamera kapalı. Kamera uygulaması açık değilse nasıl olacak da videoyu çekecekler değil mi? Üstelik videonun oynadığını anlayabiliyoruz. Yani videoyu daha önceden çekmişler ve o video kendi kendine oynuyor. Küçük ama hoş bir detay. Gelin hep beraber ikinci hatamıza geçelim. Fakat ikinci hatamıza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İkinci hatamız ise ikinci bölüm yirmi ikinci dakikada öğrenciler hep beraber okulda güzel güzel dersleri işlerken Salih ve Fikri Hoca Tayga Koleji'nin önünde tartışıyorlar ve Savaş Hoca da okula yaklaşıyor. Orada ise okulun önünde oturup güzel güzel gazetesini okuyan bir amca daha var. Ve şimdi siz diyorsunuz ki iyi hoş da hata ne dedi? Kamera amcanın okuduğu gazeteyi gösterince görüyoruz ki gazetenin üzerinde pazar yazıyor. Yani günlerden pazar ve öğrenciler pazar günü okula gidiyor. Fakat bu bir hata olmayabilir çünkü gazete eski bir gazete olabilir ya da okulda hafta sonu kursları açık olmuş olabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Tozkoparan İskender videosu istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.